Sıradan adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Bu seferki videomu yapmamda bana minik bir Discord grubumuz var. Oradaki arkadaşlarım yardımcı oldu. Buradan hepsine teşekkür ederim. Hadi gelin şimdi karantina videolarına bakalım. Önce bir baktım lan ne yapıyor bu diye böyle bir izlemeye koyuldum. Ondan sonra arkadaşın yaptığı bu yaratıcılığı gördüğüm zaman önünde saygıyla eğildim. Nasıl ama? Çok başarılı değil mi? Bu arada kemanla o kadar acayip sesler çıkarıyorlar ki yani neredeyse tüm hayvanların sesi çıkabiliyormuş. Bu bilgi resmen ufkumu katladı benim. Can sıkıntısı insana her şeyi yaptırabilir. Hatta acaba lan şimdi ne olacak diye beklerken birden arkadaşın ileri düzey gösterisinin içinde kaybolurken bulabilir kendini insan. <laughs> Ya abicim neyin peşindesin ya? Hayır, nereden geldi aklına bu senin? Hayır ya, bundan sonra tüm kel arkadaşlarım görünce aklıma bu video gelecek benim. Diyor ki karantinanın 13. gününde geriye hiçbir temiz bulaşık kalmadığında birden kafamda bir ampul parlayıverdi. Ya var ya, benim deneyesim geliyor ha böyle şeyleri. Size de oluyor mu o? Dehşetler ibreti gösterirken, insan huzursuz olurken beynindeki tüm nöronlar tövbe estağfurullah ne oldu oğlum gözlerin öyle diye haykırabilirler kafanın içinde. Yani bence özellikle kardiyo yapmak için harika bir fikir. Fakat şöyle ufak bir detay var ki zengin olmanız lazım bunun için. Olsun ama ben yine de arkadaşı tebrik ediyorum. Kesinlikle başarılı buldum. Quarantine Madness Summertime Sadness isimli çalışmamızla baş başayız. Fakat önce o elektronikli kaykaylardan lazım. Heh, şöyle ya, birazcık daha böyle makul fikirlerle gelin. Dayımız sonsuza kadar tenis oynamanın bugunu bulmuş. Bence gayet pratik ve işlevsel bir fikir olmuş. Helal be dayı. Galiba en çok üst üste oha dediğim video olabilir. Bakalım size de aynı etki olacak mı? İzliyoruz.
Yani kadın dayanışması var ya, her koşul altında kesinlikle devam edebiliyor. Gördüğünüz gibi bir hanım ablamız sosyal mesafeyi koruyarak başka bir hanım ablaya fön çektiriyor. Ya işte dostlar, can sıkıntısı böyle bir şey. İnsana böyle garibanca şeyler yaptırabiliyor. Yalnız dikkat ederseniz bu bey abimiz acemi henüz 4. günde böyle şeyler yapmaya başlamış. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kadar sevimli bu şapşallar ya. Gördüğünüz gibi bir husky'yi uluyarak çağırabiliyormuşsunuz. Hep beraber bunu öğrenmiş olduk. Eğer bir spor araba fotoğrafçısıysanız ve dışarı çıkamıyorsanız o zaman ihtiyacınız olan her şeyi içeri getirebilirsiniz. İşte kameranın da güzelliği bu dostlar. Tamamen özgürsünüz. Mandela etkisinden etkilenmemiş bir grup insan gelecekten bu videoyu bizlere ulaştırmayı başardı. Gördüğünüz gibi karantina süreci bayağı bir uzun sürmüş ama imkanlar bayağı gelişmiş. Ya var ya, küçükken benim de şu trenlerden vardı ve ne yazık ki rayları çok fazla değildi ya. Keşke bu video o zaman da olsaydı, en azından bu çözümü uygulardım. Güzel fikir, değil mi? Hanım ablamız karantinaya ve koronavirüse sanatsal bir yaklaşım sergilemiş. Dikkat ederseniz eteği sayesinde sosyal mesafeyi de koruyabiliyor. Vallahi helal olsun. Ya o değil de gerçekten insanın yalnızlıkla sınanması çok acayip bir şey. Düşünsenize o kadar gün karantinadasınız, dışarı çıkamıyorsunuz ve tek başınızasınız. İnsan böyle tertemiz sıyırır yani. Kelimenin tam anlamıyla bayağı bir sanatsal çalışma olmuş bu. Bence izledikten sonra siz de hak vereceksiniz.
Game over.
Birileri bir yerde puzzle satıyor, hem de binlik ve puzzle'da hiçbir renk yok. Bildiğiniz düz beyaz puzzle satıyorlar ya. Yalnız harbiden ilginç fikir. Bu puzzle'ı yapmak bayağı zor olsa gerek.
Herkes eve tıkıldı. Kimse spor yapamıyor. O yüzden çok fazla video var. Gördüğünüz gibi bize nasıl spor yapacağımızı öğreten videolar da o sıkıntı etkisinden <laughs> nasibini almış. Nasıl yapacağız lan biz bunları? Dışarı çıkamıyorsunuz, denize giremiyorsunuz, yaz geliyor ama karantina devam edecek gibi. Ya o değil de o zaman dalgaları neden bahçemize getirmiyoruz ki diye fikirler gelebiliyor işte insanın aklına. <laughs> Kahkaha attım ya ben bunu ilk gördüğümde. Neyin peşindesiniz oğlum? Hayır yani bu sesi duyan gerçekten kafa karışıklığı yaşar. Gördüğünüz gibi olaya şaşıran sadece bizler değiliz. Herkes kanmış. Hayvanat bahçesindeki aslanlar bile bezmiş be. Lan Kamil harbiden neden bizi hiçbir insan görmeye gelmedi? Edasıyla isteksizce top oynuyorlar birbirleriyle. Can sıkıntısı kiminin çenesine vurur, kiminin de midesine. Ama gördüğünüz gibi ufak bir grubun da sanatsal becerilerini geliştiriyor. Açık ara benim şimdiye kadar gördüğüm en güzel omletler bunlar. Hayır şaşkalo sen ne yapıyorsun ya? Nereden buldun o kulpları da öyle takla atmak nereden aklına geldi senin? Papağan değil mi arkadaşlar bu? Kuşlardan çok anlamıyorum ama çok yaramazlar bunlar bence. İnsanoğlu doğaya çıkmadığı günden beri sular giderek berraklaştı. Venedik'te timsah görmüşler ya. Hatırlıyor musunuz? Geçen haftalarda balık falan görmüşlerdi. Demek ki biraz daha beklesek dinozorlar çıkacak geri ortaya. Yavrucağız yitip bitmiş ya. Muhtemelen bu karantina öncesine ait bir fotoğraf ama acaba diyorum bu ufaklık şimdilerde yani karantina zamanında evde ne haldedir? İnsan kendiyle baş başa kaldığı zaman yeni yeni özelliklerini keşfetmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi bu bey abimiz ayaklarıyla çakmak yakmanın yolunu bulmuş. Ne diyeyim, sonu hayır olsun. İnsanlar dışarı çıkamıyorlar, klaplara gidemiyorlar, eğlenemiyorlar. Ama bir grup azınlık klabı kendine getirmenin bir yolunu bulmuş, içine de girmiş tertemiz kafa yiyor tek başına. Güzel. Karantinanın 9. günüydü. Kendimde bir takım özellikler keşfettim. Çakralarımdaki gücü serbest bırakarak duvarda düz yürümenin yolunu bulmuştum. İsimli çalışma bu da.
İnsan önce bir ne oluyor diyor. Ama eğer birazcık oyunlarla arası varsa bu arkadaşın lag yediğini hemen fark ediyor. Gerçekten hoş bir çalışma olmuş. Hamstercık bile bezmiş ya. Kafayı yemiş ya. Salmış kendini öylece o dönen tekerin içinde. Peki ya hain arkadaşına ne demek lazım? Üstünden atlıyor utanmadan bir de. Terbiyesiz. Benim 2020 ile ilgili olarak şimdiye kadar gördüğüm en başarılı caps budur arkadaşlar. Öyle minicik delikten alnımızın çatına yapıştırdılar oku maalesef. <laughs> Ya buna ben var ya <laughs> bayağı bir güldüm. Elinden gelen her şeyi ardına koymamış. İşte bu da bence 2019'un özeti. Her şey tam olacak gibiyken birden 2020'ye girdik. Bak ne yapmış bu bey amcamız biliyor musunuz? Şu dışarıdaki ağaçların boyunu merak etmiş. O yüzden gidip o ağaçların önünde fotoğraf çekmiş. Daha sonra da kendini üst üste koyarak ağaçların boyunu hesaplamış. Nasıl ama? İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu arada oyun kanalıma da bir tane video attım. Şuraya tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.